Biraz önce mahkumlarla ilgili Emre Kongar hocamızın yazısını okudum size. Bir bölümünü işte okudum. Milliyetçi Hareket Partisi'nin bir girişimi olduğu anlaşılıyor. Tabii ki seçim yatırımı olacağı da anlaşılıyor, onu da söyleyeyim. Cezaevlerinde yine doluluğu gerekçe göstererek meclise sunduğu şartlı ceza indirimi teklifi AKP'nin oylarıyla kabul edilip yasalaştırılmasının üzerinden 2 yıl geçmişti, hatırlayacaksınız. Ve kimler kimler çıkmıştı dışarı aslında. Hani Alaaddin Çakıcı'nın çıkması için belki yapılan bir girişimdi. Birçok insanın da şartlı bir şekilde tahliye olmasına neden oldu. MHP'nin yeni yasama dönemi içinde yine af hazırlığında olduğu kulislerde konuşuluyor. Yeni bir ceza indirimi, hatta af beklentisi dile getirilmeye başlandı. Aslında bu iyi bir şey değil, çünkü o af beklentisi cezaevinde yaşayan insanlar için hem bir beklenti içine sokuyorsunuz, hem o günler vakitler geçmiyor artık eğer böyle bir durum olacaksa diye. Bu yapılacaksa bir an evvel yapılsın. Bir de içeriye girenler nasıl olsa çıkacağız duygusuyla hareket etmeye başlıyorlar. Ya da bir suçu işleyenler ya af çıkar, ben de cezaevinden çıkarım kurtulurum diye bir durum yaratılıyor. Yani bunun artık bir süreklilik haline dönüşmesi çok ciddi bir sorun. Onu da söyleyeyim. Seçim süreci tabii burada ön planda. Hani biraz önce şapkalardan ve şapkaların içerisinden çıkacak tavşanlardan söz ettik ya, bu da herhalde onlardan birisi diye düşünmeye başladık tabii. Genel af meselesi. MHP bu işte görevini yapacak, AKP onaylayacak ve yine MHP'nin sayesinde genel af çıkacak gibi bir durum söz konusu olabilir. Haberimizde.
Yeni bir af düzenlemesi mi yolda? Ankara'da siyasi kulisler işte bu soruyla çalkalanıyor. MHP'nin cezaevlerinde doluluğu gerekçe göstererek meclise sunduğu şartlı ceza indirimi teklifinin AKP'nin de oylarıyla kabul edilip yasalaştırılmasının üzerinden yaklaşık 2 yıl geçti. MHP'nin yeni yasama dönemi için af hazırlığında olduğu kulislerde yüksek sesle konuşuluyor. 2 yıl önce cezaevlerinden yaklaşık 100 bin kadar kişiyi etkileyen düzenleme çıktı ama beklentiler bitmedi. Gazete Duvar'da yer alan habere göre bugün de yeni bir ceza indirimi, hatta af beklentisi dile getiriliyor. Her ne kadar gerekçe olarak yine cezaevlerindeki yoğunluk gösterilse de arka planda seçim süreci ve Cumhur İttifakı'nın bu yolla oylarını arttırma beklentisine dikkat çekiliyor. Kulislerde konuşulanlara gelince AKP'nin kritik bir seçime giderken af ya da ceza indirimi yönünde gelen talebe yanıt vermesi gerektiğini dile getirenler var. Dahası seçimlerin yapılacağı 2023 yılının Cumhuriyet'in 100. yılı olduğuna dikkat çeken bazı siyasetçiler de bu yönde simgesel adımlar atılabileceğine dikkat çekerek af konusunun gündeme alınması gerektiğini söylüyor.
İşte tüm bu konuşulanların gölgesinde ve beklentiler ışığında MHP'nin 1 Ekim'de başlayacak meclisin 6. yasama yılında cezaevleriyle ilgili yeni bir yasa teklifi sunmasının sürpriz olmayacağı konuşuluyor. Hatırlanacağı üzere MHP lideri Bahçeli ile kişisel dostluğu kamuoyunca bilinen organize suç örgütü lideri Alaaddin Çakıcı da hükümlü olduğu cezaevinden infaz düzenlemesiyle tahliye olmuştu. Çakıcı'nın tahliyesine uzanan süreç Bahçeli'nin kendisini cezaevinde ziyaretinin ardından gündeme getirdiği af talebiyle başlamıştı. Bahçeli ziyaretinin ardından Çakıcı'yı ülke ve ülkü sevdalısı olarak tanımlamıştı. Çakıcı da tahliye olmasının ardından Bahçeli'yi MHP Genel Merkezi'nde ziyaret etmişti.
Evet, yine bir beklenti içine girdi hapishanedekiler, cezaevindekiler. O beklenti duyguları nasıldır onu tahmin ediyorum. Böylesine hani ceza evine girenlerin bir beklenti içerisine girdikleri belli. Ama aynı zamanda bir suç işleyecek olan insanların da nasıl olsa af çıkar, ben de o cezaevinde bana verilen cezanın hepsini çekmeden çıkarım duygusuna sahip olacakları da belli. Bu türlü duygular yaratılan bir ortamda, bir Türkiye'de yaşıyoruz maalesef. Bütün istikrarsızlıklar geçerli bu insanlar için. Halbuki suçları hiç olmadığı halde, iddianameleri bile yazılmadığı halde, hiçbir şekilde doğru düz suç isnat edilmemesine rağmen birçok insan hapishanede, onları çıkartmıyorsunuz. Osman Kavala gibi, Selahattin Demirtaş gibi ve benzeri siyasi suçluları diyelim ya da siyaseten içeride tutulanları çıkartmıyorsunuz ama böylesine adi suçluları içeride tutmuyorsunuz. İşte böyle bir durum söz konusu.